Bir tarafta şeytan hafız, diğer tarafta mehadeş ve gitmek istediği tek yön Yasemin. Bir kez daha dua etti İsmail. Allah'ım ne olur yardım et bana dedi ve sonra uyudu. Uyuyamayacağını sansa da uyku o yorgun ve yıpranmış ruhunu usulca kucakladı. Ertesi günü insanlara yalan söylemekle geçirdi İsmail. Suratının halini soranlara tanımadığı kimselerce saldırıya uğradığının cevabını verip geçiştiriyordu. Sadece Celal'e gerçekte olup bitenleri anlatmıştı. Celal duydukları karşısında hem çok şaşırmış hem de çok kızmıştı. Onun bunun çocuğu, bunu yanına koymayalım oğlum deyip durmuştu Celal. O anlarda arkadaşının aslında ne kadar da çok Mehadeş'e benzediğini fark etmişti İsmail. İkisi de kendisini tehlikeli derecede seviyor ve ikisi de aynı derecede kindardı. İsmail Celal'e dönerek hiçbir şey yapmayacağız demişti. Bunu dediğinde Celal'in şaşkınlığı görülmeye değerdi. Celal ise nasıl hiçbir şey yapmayacağız? Yediğin dayağın üzerine bir de o herife mi katılacaksın demişti. İsmail'in Celal'e elbette bunu da yapmayacağını ama karşılık vermeyeceğini de anlatması bir hayli zamanını almıştı. Zaten akşama doğru bir şey yapmasına gerek kalmadığını görecekti. Akşam haberlerini çalıştığı kafede izler, izlerken sıradaki haberle midesi kasılıp tüyleri diken diken olmuştu genç adamın. Ekrandaki haber spikeri İstanbul Fatih'te bir semtte işlenen bir cinayet haberini vermişti. Haberde ellili yaşlarında bir adamın arkadaşı tarafından tam on sekiz yerinden bıçaklanarak öldürüldüğü anlatılmıştı. Bu esnada öldürülen adamın resmi ekranlara gelmiş ve İsmail şok olmuştu adeta. Resmi görür görmez tanımıştı. Bu kişi şeytan hafızdı. Resmin ardından gelen görüntülerde yakalanan maktulün savcılığa götürülürkenki görüntüleri de servis edilmişti.
Zaten sersem gibi olan İsmail o görüntülerdeki şahsı görmesiyle birlikte nutku tutulmuştu. Cinayeti işleyen hafızın kuzu diye çağırdığı yardımcısından başkası değildi. Haberi izlediği ilk birkaç dakika hiçbir şey düşünmemişti genç adam. Sonra tüm benliğiyle tek bir isme yoğunlaşmıştı. Bu kişi Mehadeş'ti. Eve nasıl vardığını hatırlamıyordu bile. Hışımla kafeden çıkıp evin yolunu tutmuştu. Yol boyunca Mehadeş'in bunu gerçekten yapıp yapmadığını sorup durmuştu kendi kendine. Ama içindeki ses kesinlikle o yaptı diyordu. Yine de bunu ondan öğrenmeliydi. Evine vardığında Mehadeş'i tıpkı ilk konuştukları gece gördüğü gibi evin kömürlükleri, kömürlüklerine açılan bahçesinde bulmuştu. Sessizce ve arkası dönük bir şekilde kımıldamadan duruyordu öylece. "İçeri gel" diye seslendi ona aklından İsmail. Dişi ifrit her zamanki narinliğiyle süzüldü odanın içine. Genç adam onun gözlerine baktığında kararlılığını ve öfkesi, öfkesini görmüştü. Mehadeş belli ki bu akşam her şeye hazırlıklıydı. "İsmail, sen mi yaptın bunu?" dedi. Mehadeş ise geberip giden yaşlı büyücüyü soruyorsan evet ben yaptım dedi Mehadeş. İsmail cebinden sigara paketini çıkarıp titreyen parmaklarıyla bir dal çekti. Ama yakmaktan vazgeçmişti sigarayı. O kadar sinirliydi ki sigarayla ne yapacağını unutmuştu o anda. İsmail Mehadeş'in gözlerinin içine bakarak "Başkasını öldürttün onu demek. İyi bok yaptın. Sen, sen nasıl olur da bu kadar değişebilirsin? Nasıl cesaret edebilirsin buna?" dedi. Mehadeş ise "Ben mi değiştim? Ya sen, sen aynı mısın? Cümle aleme gösterdiğim merhameti bana gösterdin mi? Seni ölesiye sevdiğim için yaptığım en ufak bir hatamı bile bağışladın mı?" dedi. Ve şöyle devam etti Mehadeş. "Biz cinler büyük severiz İsmail, büyük. Sen söyle ne kadar sevebildin beni? Seven bağışlamaz mı? Bağışlamayı bilmez mi?"
Dedi Mehadeş. İsmail ise daldan armut mu kopardın da başlayacağım seni. Sen canlar aldın Mehadeş. Kendi türünü öldürdün. Yetmedi benimkilere de başladın. Nasıl bir büyü yaptın kim bilir o çam yarmasına. Nasıl geçirdin bedenine hayasızca eline. Allah kitap aşkına bunun bağışlanacak bir yanı var mı? İsmail. Mehadeş ise bırak artık oynamayı İsmail. Senin asıl derdin benim yaptıklarım değil, senin yapamadıklarındır. Ben olduğum sürece o kızla yoluna çıkmayacağını bildiğin için kendine mazeretler üretme, dedi. İsmail ise hangi kız diye sordu. Mehadeş ise sorarken bile kimi kastettiğimi anladın aslında. Öğrenemeyeceğimi mi sanmıştın ey İsmail? Bakışların en başta itiraf ediyorlardı beni artık sevmediğini. Sen o kızda benden kaçış yolunu yarattın kendince. Bakışların en başta itiraf ediyorlardı beni artık sevmediğini. Sen o kızda benden kaçış yolunu yarattın kendince. Aldığım canlar filan bunlar senin asıl derdini saklaman için bulduğun bahanelerden başka bir şey değil. Dün gece beni kovduğunda gerçekten o mendeburlara yaptıklarını ödetmeyeceğimi mi düşündün? Hiç sanmam. Seni senden iyi tanıyorum gönlümün efendisi. İntikam alacağımı biliyordun ve sonra bana bunun için hesap soracağını da. Ben her şeyi hesaplayansın zaten. Mehadeş'in bu sözleriyle sarsılmıştı genç adam. İsmail ise öfkeyle, ama buraya kadar, bu iş bitti artık, artık Mehadeş. Sen şu andan itibaren hayatımda yoksun artık. Allah'ım ve yarattığı her şey şahidim olsun ki seni kendimden boşuyorum, dedi. Mehadeş ise boşuyor musun? Boşuyorsun demek. Senin için yaptığım onca şeyden sonra, sana öğrettiğim onca ilimden sonra, senin için ödediğim onca bedelden sonra boşuyorsun beni demek, dedi Mehadeş ve bir hışımla, ama andolsun ben bunu o kızın yanına komam bilesin. O Yasemin denilen kızın. Ve sıra tekrar İsmail'e geçti. İsmail, sakın ha Mehadeş, dedi. Yasemin'in etrafında varlığından en ufak bir parçayı dahi fark edersem yemin ediyorum sana kurallarımı bozarım ve seni yok ederim.
Dedi İsmail ve şöyle devam etti. O kızın bu işte en ufak bir suçu yoktur. Ne senden haberi var ne de benim seninle olan hukukumdan. Tekrar söylüyorum, sakın ona bulaşmayasın, sakın, dedi. Mehadeş ise sen artık bana emir veremezsin Nur'un talebesi. Üzerimde hükmün kalmamıştır. Ama nefsim elinde olan Tanrı'ya yemin olsun, bu nankörlüğünün bedelini ödeyeceksin, dedi. İsmail ise tek bir şey söyledi. Defol. Ve Mehadeş gitmişti. Genç adam ardından bir parçasını da onunla birlikte kopup gittiğini ve ruhunun acıdığını hissetti.